otuz bir kilometrede iki bin altı yüz metre toplayacağız. Ah, ah, nabzım fırladı. Bakalım Gümüşhane'ye saat kaçta varacağım, çok merak ediyorum. Son parça arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı.
Nereye gidiyorsun bunlar sen?
Gümüşhane.
Ha bunlar.
Siz bana mı geliyorsunuz? Dün lokantada bir şeyler yemiştim. Ay uçma. Dün lokantada bir şeyler yemiştim. Kalmıştı. Sandviç yaptırdım şimdi yemek için. Yani gördüğünüz gibi etrafta hiçbir şey yok. Birkaç kere ısıracağım, devam edeceğim çünkü yokuş devam ediyor. Karşıdan araba geçerken hemen ön ışığı açıyorum. Flash modunda beni görsünler diye. Çünkü bayağı sis oldu. Hurma partisi. Yani çok hızlı gidilmiyor yollarda. Yokuşlarda zaten gidemiyorum. Yani Gümüşhane'ye geç saatlerde varabilirim. Allah'tan yağmur yağmıyor. Yani yağmur yağsa var ya, acayip sıkıntı. Burası zaten tam bir macera yani. Tamamen şans. Şartlar çok zor. Bir de üstüne böyle sağanak falan yağsa yok yani, imkansız gibi bir şey. Mahveder. <clears throat> Hissiyatım bu yönde. Koyu kırmızı kategori yokuş bitmedi. Başladığımdan beri devamlı onu çıkıyorum. Çok az kalan köfte ekmeğimi yavaş yavaş tüketiyorum. İyi geliyor vallahi şu anda. Vücut her şeyi istiyor. <sighs> Tamamdır. Bir anda asfalt çıktı önüme, şaşırdım. Ulan şu sis bir yok olsa. Yani mental olarak sorunum yok da öyle <clears throat> beni etkileyemez zaten sis artık. O olay kapandı. Karabük sürüşünde sise karşı verilen yenilgi daha sonrasında artık beni bir basamak yukarıya çıkardı. Artık sorun yok. Sadece manzara göremem diye üzülürüm. Görmüş olduğunuz gibi yollar epey bozuk. Kilometre almak çok zor. Yavaş yavaş ilerliyorum. Bakalım Gümüşhane'ye saat kaçta varacağım, çok merak ediyorum. Evet, büyük yokuşun bitmesine bir dokuz kaldı. Biraz yeşil kategori, sonra yine kırmızı kategori olacak ama koyu değil. Karnım bayağı bir acıktı. Birazdan yer fıstığına dalacağım. Hurma, muz falan. <clears throat> Yokuşun bitmesini bekliyorum.
Galiba <clears throat> arkada yolu kaçırdım. Pek bir yol göremedim ya da dikkatli bakmadım. Geri dönüyorum şimdi. <clears throat> Oo, yol çok kötü. Bu yolu kaçırdım az önce. Başka yoldan aşağı iniyordum. Geri döndüm. Çünkü <clears throat> yol gibi değil yani. Çok farklı. Neyse. <clears throat> Rotamıza geri döndük. Bambaşka yerlere gidiyorduk yemin ediyorum. Çok dikkatli olmak gerekiyor burada. Vallahi bir yol kaçırdım mı şakası yok. Bambaşka bir yerden çıkarsın. Onun da bir yere çıkış olur mu meçhul. Ya Gümüşhane'ye böyle gidilir mi Allah aşkına ya? Bu nasıl bir mantık? Yapacağım rotaya. Son parça arkadaşlar. Başka bir şey kalmadı. Yer fıstığıyla, muzla idare edeceğiz. Tabii ki yolun üzerinde lokanta falan gibi yerler var ama eğer oralar açık olursa belki yine bir sandviç falan bir şeyler yaptırılabilir. Çünkü zaman olarak berbat durumdayım. Böyle e, giderse yüzde yüz karanlığa kalacağım. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz soldaki böyle e, uzun duran kayalar, taşlar falan doğru yoldasınız anlamına geliyor. Yani burada yol var ama bunun için doğru yoldasınız diyor. Yani aslında doğru değil burası. <laughs> Atlaya zıplaya gidiyorsunuz. Ancak jiple gidilir yani burada. Ulan inerken zaman kazanırım diye düşünüyordum ama inerken yolu görüyorsunuz. Bunlar hep zaman kaybı. Aynı zamanda tabii ki de Karadeniz'le ilgili, rotalarla ilgili tecrübe ediniyorum. Bu değerli bir şey benim için. Zamanı nasıl kullanmam gerektiğini daha iyi öğreniyorum. Yani kaç kilometre tırmanış, kaç e, kilometre sürmem gerekiyor, kaç kilometre tırmanış yapmam gerekiyor ve yollar nasıl? E, bu bana bayağı bir bilgi veriyor. Yolu kaçırdık bak. <clears throat> Yola bak. Şimdi bu yol mu? Bu ne lan? What?
Ana yola çıktık. Biraz zaman kazanırız herhalde. Bakalım neler yapmışız. Bir kilometrelik bir yokuşumuz var. Üçüncü yokuşumuza çıkıyoruz. Toplamda geriye yedi tane yokuş kaldı. İsmin ne senin?
Olsa.
Senin?
Samet.
Senin? Memnun oldum.
Abi frene bassana be. Diks fren mi bu?
Evet, disk fren.
Nasıl bir bas abi?
İşte böyle bak. Basıyorsun böyle, gitmiyor.
Diks fren daha mı iyi?
Daha iyi.
Bu ne kadar?
Bilmiyorum ki fiyatını.
Niye?
Bilmiyorum.
Bu senin değil mi?
Aynen. Gelin bir tane fotoğraf çekilelim beraber. İster misiniz?
Abi isteriz abi.
Tamam. Kendinize iyi bakın. Benim yolum uzun daha.
Abi var mı daha? Gelecek mi daha bisiklet?
Yok, bir tane ben varım.
Nereye gidiyorsun bunda sen?
Gümüşhane.
Ha bunda.
Evet.
Ne işin var Gümüşhane'de?
Ne işim var?
Hı.
Orada otelde kalacağım. Sonra yine bir sonraki gün yine devam edeceğim.
Nereye gideceğim bunda?
İkinci gün, ikinci gün şeye, Uzungöl'e.
Ha?
Üçüncü gün İkizdere.
Senin evin nerede?
Rize Söğütlü Köyü.
Oradan buraya geldin.
Evet. Trabzon'dan sürdüm bugün. Hadi ben gidiyorum, üşüyorum. Durmayayım, tamam. Terliyim ben. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet olun. Küçük fırlamalar, ne yapıyorsunuz? <laughs> Tiplere bak. Alt yağmurluğu giyeceğim. Bayağı üşüyorum şu anda. iki kilometrelik bir yokuş çıkıyorum şu anda. bir otuz kaldı. yüzde on dört eğim var. <clears throat> Yol bozuk. Bayağı zorladı. Yükseklik olarak iki bin üç yüz metredeyim. yüzde on yedi. Hava sıcaklığı on beş dereceye çıktı. Hemen üstümü çıkarttım. Terlemeye başladım. Oh, istemediğim bir şey. O yüzden bunu hemen öyle arka bagajın üstüne koyacağım. Evet, tuzlu fıstık, üç tane hurma. Devam. Kollukları giyme zamanı. Biraz inişler falan var şimdi. Zaten kolluk çok fazla rahatsız etmiyor beni. Yağmur başladı. O yüzden giyiniyorum şu anda. Biraz daha fıstık alacağım. Yağmur başlamıştı. Giyindim kalın kalın. Hemen durdu. O yüzden biraz e, fazla geldi giydiğim şeyler. Birazdan bir iniş olacak. O inişe kadar sabredeceğim. Ondan sonra tekrar e, çıkartacağım bunları. Çünkü iki tane daha yokuşu var. Güzel. E, yol böyle olsun en azından da biraz ilerleyelim.
Evet, yine bir yokuş başladı. Yokuşları tek tek atıyorum. Sona doğru ulaşacağız inşallah. Merhaba gençler.
Merhaba.
Ne haber?
Güzelmiş bisiklet.
Sağ ol, teşekkürler. Siz de çok yakışıklısınız.
Yarış bisikletim abi.
Dağ bisikleti bu.
Ha, ha, gö- görünce anladım lastiklerinden.
Ne o elindekiler?
Torpil.
Ne yapacaksın o torpille?
Atacağız.
Sağa sola zarar vermeyin bak. <laughs>
Yok yok abi.
Boncuk bu köpeği korkutacağız.
Saniye mi tutacaksınız abi? Ya, yok onu korkutmayacağız.
Ay, adı ne?
Boncuk.
Boncuk.
Boncuk, ne yapıyorsun?
Bizim köpek. Hayır ya, araba geliyor.
Burada mı, burada mı yaşıyorsunuz?
Ha?
Ya hayır ya, Boncuk şimdi gene arabaya avlayacak.
Ama elimiz burada. Ha yapmasın ya, ne olacak? Çekik.
Ya önüne atlıyor, bir kere ayağı kırılmıştı.
Tekerleğini mi yiyecek?
Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Birazdan aşağı ineceğim. Ee, son üç tane yokuşum kaldı. Bir tanesi beş kilometre, bir tanesi on bir nokta bir kilometre. Uf, yavaş yavaş devam ediyorum. Biraz çamurluydu o yollar. Sıkıntı yaşadım. Yavaş yavaş çıkıyorum. Kayıyor falan böyle. <clears throat> Önümü kapatacağım. Çünkü yağıyor artık. Ee, içim bayağı üşüdü. Biraz sıcaklığımı <clears throat> kontrol altına almam lazım. Yağmur başladı. Üstüm başım zaten giymiştim. Bayağı bir soğudu hava. Şu an zaten bayağı bir yükseklerdeyim. iki bin dört yüz metrelerdeyim neredeyse. Size şu köyü göstereyim. Gayet güzel. Az önce şuraya bir tane kartal geldi. Çok güzel. Şimdi aşağıya ineceğim. Tekrar bu sisin içerisine gireceğim. Uzun zamandan beri bir şey göremiyorum. O yüzden şurada bir durdum böyle bir. Farklı bir şeyleri görmek istedim. Güzel gidiyor ya. Sürüyoruz. Devam. Şimdi de yağmurla uğraşacağım birazcık. Ee, dediğim kartal uçuyor şu anda. Çok güzel ya. Harika bir hayvan. Muhteşem. Git git yerine git. Ben bir şey yapmayacağım sana. Orada bir şeye odaklanmış, onu parçalayacak. Onun kaçışı yok galiba. beş kilometrelik yokuşumun bitmesine iki buçuk kilometre kaldı. Devam ediyorum yavaş yavaş. Yollar bozuk yine. Manzara şöyle. Biraz sis dağıldı. Çok güzel bir görüntü var şu anda. Bana biraz su ver bakalım hadi. Güzel çeşme. Yürümek güzel bir duyguymuş. beş kilometrelik yokuş bitti. Yollar bozuk olduğu için beş kilometre hızla falan çıkıyorum ortalama neredeyse. Ya öyle düşünüyorum. O da bir saate tekabül ediyor. Hıh.
Gönder yokuşlara bakalım. Gönder. Şu anda iki bin beş yüz metre yüksekliğe çıktım. Manzara bayağı güzel. Karşıdan geldim. Epey rüzgar esiyor. Koyunlar çok güzeldi. Harika ya. Vallahi buradaki koyunun rengi, duruşu, bakışı çok güzel ya. Evet, devam ediyoruz. Burası bayağı bir esiyor. Biraz üşüdüm. Ama bir şeyler çekmek istedim. Çünkü çok güzel bir manzara var. Kartallar falan. Ne kartalı ya? Ender görülen şeylerden bir tanesini yaşayacağız. İniş var. Direkt şu anda dağlar belirmeye başladı. Çok iyi geldi bu. Yani bir şeyler çekmek için önümü açıyorum bazen. Ee, açıkçası epey soğuk alıyorum. Zaten hastayım. Ee, o yüzden ara ara böyle çekimler yapıyorum. Of, vadiye bak. Of. Daha fazlasını istiyorum. Daha fazlasını istiyorum. Karadeniz işte böyle büyülü bir yer. Şurada bulut var. Geliyorsunuz böyle. Açık. Ve bulutlar hareket etmeye devam ediyor. Vadi var. İnsanlar burada yaşıyor. Muhteşem bir şey ya. Dağlar falan fena ya. Ben delirdim galiba. Fena. Şimdi bu yolları kullanarak aşağı ineceğim arkadaşlar. Oradan Gümüşhane'ye ulaşmaya çalışacağım. Burası çok fena esiyor. <clears throat> Neredeyse savuracak yani. Yine dayanamadım, önümü açtım. Çünkü çok güzel. Sizlerle bunları paylaşmam gerekiyor. Fazla güzel. Çok fazla güzel. <clears throat> Ay gel. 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 Gel boncuğum gel. Siz bana mı geliyorsunuz? Ay nasıl tatlı bunlar. Nasıl tatlı bunlar. Kuzum. Kuzum. Ya siz nasıl tatlısınız böyle? Gel. Gel kızım. Gel. Gel bir tanem. Gel. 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 Tamam ben gidiyorum. Korkmayın korkmayın korkmayın. Ben gidiyorum tamam. Ben uzaklaşıyorum tamam korkmayın. <clears throat> Güneş de açtı Gümüşhane'ye yaklaşırken. Çok keyifli oldu bu. Dağlar efsane. <clears throat> Resmen tutkum. Bu dağlar var ya benim başım iş açacak. Saat dört yirmi iki. elli kilometre yolumuz kaldı. seksen altı kilometreyi geride bırakmışız. üç bin altı yüz yetmiş yedi metre toplamışım. seksen altı kilometrede üç bin altı yüz yetmiş yedi metre. Evet, bin altı yüz beş metre indik. Güzel. iki bin beş yüz metrelere çıkmak güzeldi. Muhteşem, tek kelimeyle. Oğlum burası var ya. Burası bir çökse var ya, bu yol aşağı iner, burası kapanır ha. Fazla iyi. Evet, uzun inişler devam ediyor. Bayağı kendimi toparladım. Güneş falan da kendini gösterdi. Bayağı bir hoşuma gitti. Böyle dağların arasından yavaş yavaş iniyorum. Evet, karşıda görmüş olduğunuz vadinin arasından geldim. Dağ yollarından ana yola indim arkadaşlar. Normalde sağ taraftan gitmem gerekiyordu. Gümüşhane'nin arka, tar- arka taraflarından dolaşıp Gümüşhane'ye inecektim. Fakat e, zaman olarak karanlığa kalacaktım. Kesinlikle karanlığa kalmak istemiyorum. E, bu sürüşte bunu sağlamaya çalışıyorum özellikle. O yüzden e, sola döndüm. Ana yoldan direkt Gümüşhane'ye gidiyorum şu anda. Yani bir on beş on altı kilometre falan kırptım. E, çünkü otele gidip dinlenmem lazım. Onun öncesinde yarın için alışveriş yapmam gerekiyor. Aynı zamanda yemek yemem gerekiyor.
Yani sonuç olarak kapanıyor bazı yerlerde. Yani böyle bir karar aldım. Şimdi devam ediyorum Gümüşhane'ye. İnşallah sağ salim bitecek sürüşümüz. Sürüşümüz. Konuşamadım. Evet, Gümüşhane'ye sonunda geldim. Güzel oldu be. Trans Doğu Karadeniz sürüşümün birinci günü bitti arkadaşlar. Ee, bayağı e, yıpratıcı bir sürüş oldu aslında. Çünkü her şeyle mücadele ediyorsunuz Karadeniz'de. Öyle e, işte on kilometre, on bir kilometre yokuş falan çıkmıyorsunuz. Yani otuz bir kilometrelik bir yokuş çıktık. E, iki bin altı yüz metre tek seferde topladık. Kaygan taşlar. Buna bağlı olarak yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde on yedi falan M T B ağır iki yirmi beş lastik. Yani bunu tabii ki ben tercih ediyorum. Ana yoldan da gidebilirdim, Zigana'dan falan ama böyle daha bilme, bilmediğim yollar, kimsenin geçmediği yollar, keşfetmek istediğim yollar falan daha böyle heyecanlandırıyor beni. Tabii ki bunun sonuçları da oluyor yorgunluk olarak çok fazla ama güzeldi, her şey yolunda gitti. İkinci gün için şimdi dinleneceğim. Yarın için yine alışveriş yaptım. Ee, durumlar böyle arkadaşlar. Hemen her şeyimi şarja taktım şu anda. Ee, biliyorsunuz çekim yaptığımdan dolayı bir de ekipman taşıyorum. O da beni bir uğraştırıyor ama sürüş sonrasında güzel hatıralar bizim oluyor.